Ne oynayalım? yedi yüz beş oynayalım. Karayılan. Ya atölyeye gelirse alınır da wot bildiğin o kumar gibi şey getirdi abi. Kutu açılımı, mutu açılımı, cart curt anasını satayım. Millet hesaplıyor yirmi bin lira, otuz bin lira. Bu nedir ya?
Bir tane tank vardı ya. Phoenix miydi? O yüz bin altın mıydı?
Hı hı.
Neydi o?
O da o da o da bir şey. O da söğüşleme taktiği.
O da çok sattı mesela. Baktı keriz çok.
Çoğu kişi
<laughs> Baktı keriz yok. Devam dedi.
tabii abi öyle yani. Çok uyuz bir şey yani. Yok bak atölye tankı başka bir şey. Merkez abim, canım abim atölye tanklarına eyvallah ona bir şey diyemem. Kutudan çıktı o bildiğin kesinlikle parayla alıyorsun. Anasını satayım tank geldi. Kesinlikle parayla alıyorsun ya kutuları. Öteki ne? Atölyedekiler altın maltınla alıyorsun. Adamın vardır işte klan savaşından gelmiştir. Turnuvaya giriyordur. Ee, cumartesi günleri altın maçı yapıyordur. Şu, şunu bunu yapıyordur. Altını biriktirmiştir. Eyvallah. Ha, parayla altın alıyorsa onun da yazık kafasına. O da ayrı bir konu. Yani. Ama yani öyle oyunlar öyle oyunlar diyorum. Öyle tankları getirmemesi lazım V G. Oyuncuların da onlara prim vermemesi lazım. Mantık olarak.
Abi V G'nin acil bir şekilde beşe beş falan böyle minik haritalar.
Tabii tabii.
Herkesin birbirini tanıdığı böyle. Böyle on beş kişi çok zor abi ya.
Bak yani o merkez abi on yedi K altını sadece altın savaşlarından kazanmış. Ne güzel. Ama şey e, yani verdiğimiz zaman bu adamlar diyor ki ulan ya kazanıyoruz. Ne versek alıyor bu dangalaklar diyor. Bak kısaca dedikleri bu ha. Size saygı duyduklarını düşünmeyin. Bunlar biz hangi tankı getirsek, hangi tankı güçlü yapıp getirsek bunlar alacak zaten. E sokalım abi bunlara. Sok baba. Sok anasını satayım. E ondan sonra ne oluyor? Olan bize oluyor. Olan bizim cebimize oluyor. Olan sizin cebinize oluyor. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Yoksa ne yaparsanız yapın başımın tacısınız. Hiç sıkıntı değil. Ama bunlara prim verdikçe bunlar kuduracak. Hani kuduracak. Bu pay to win olayını sürekli devam ettirecek. Çalışmadığını fark ettiği ana kadar ki çalışmadığını fark edemiyorlar çünkü insanlar alıyor yani.
İkinci kez şoförüm <laughs> gitti. İyi şoför gitsin, sıkıntı yok. Sabit mekandayız da. Yükleyici falan gitmesin. Ah be. Oradan bir ihtimal sokardık. Dümenden. Tutturabilseydik. E tabii. Hadi bakalım avcıları açalım mı? Açalım. Birini açtık. Opel Blitz'e siper alıyoruz. Tamam. <laughs> Opel Blitz bu arada o kamyonun adı yoldaşlar. Ne güzel açılıyorsunuz lan. Maymunlar. <laughs> Çok havadan gitti o mermi. Ah, heh, tamam. Şu en sevdiğim oyun tarzı biliyor musunuz yoldaşlar? Şu. Bir hattı e, bileğinin hakkıyla yarıp geç ve aleykümselam Randımen, hoş geldin. Ee, bir, bir hattı yarıp geçmek, analarını ağlatmak, ondan sonra arkadan diğer kalanları tokatlamak. En sevdiğim tarz bu. Maymun avı. <clears throat> Evet, arkadan da açı veririm ben koçum, sen rahat ol. Benim beynimde geometri şeyi var. <laughs> Geri zekalılar, kimle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Aptal köpekler sizi. Oo, R H M Bey. Ah. İyi cesaret koçum. Takdir ettim. Evet köpek.
Есть, товарищи командирание, как точно, правитие.
Ananı satayım.
Yoldaş Nizam bir alem Şavrot'a yes tavarişi kamandıranı gakdoçuna dedirtiyor.
Geometri bir şey var abi kafamda, bilmiyorum ben de adını bilmiyorum. Arkalı önlü açı verebiliyorum. Bir yandan sağ kanattaki adama, bir yandan sol kanattaki adama açı verebiliyorum. Keşke o kadar beklemeseydim. <clears throat> Evet, Yak Panter'e de bir mermi hak verelim ya. Düz çıkalım şöyle. Aa, bu öldü lan. Ya minimap'in şu bölgesi mavi. Göremiyorum anasını satayım. Oradaki düşmanı kırmızı, yeşil, yeşili kırmızı. Bu garip bir şey görüyorum. Keşke fotoğrafını çekip gösterebilsem. Ee, düz beş A maçı da güzel oldu. Bunu da atarız YouTube'a. Bu da keyifliydi.
Bak.
Uzun bir aradan sonra.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti düldüllü çıkaramıyorum. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık.
X U R üç va aklıyor.
Yeni tankı aldım. Bu arada Randumen ben seni bayağıdır görmüyorum. Ama sen ismini söylediğini falan hatırlar gibiyim ama hatırlamıyorum şu an yani. Kimdin yoldaş sen? Bayağıdır gelmiyorsun. O yüzden kafamdan gitti. Aynen. Şaka yapmıyorum bu arada, harbiden gitti.